Merve Gülistan Aydın.
Aydın. Evet.
Aydın görüyorsunuz ne kadar aydınlık değil mi?
Teşekkür.
Şimdi ziraat mühendisi, baba da ziraat mühendisi, benim babam da ziraat mühendisi.
Evet, ziraat. Babam da ziraat. Ne güzel.
Ne kadar güzel. Hemen çok kısa böyle dostlarla beraberiz. Harputist Salacak'tayız. Organik gıda marketlerde görüyoruz ya.
Evet.
Ben tav oluyorum alıyorum yani. Seda ondan alıyorum. Ne görürsem. Organik olsun.
Evet.
Alalım mı?
Şöyle marketlerde, özellikle büyük marketlerde gördüğümüz organik ibarelerinde mutlaka sertifikalarını sorgulamamız gerekiyor. Çünkü siz ona eğer iki katı para vererek alıyorsanız bu sertifikayı sorgulamak da tüketicinin en büyük hakkı. Hiçbir şey için %100 güven arz etmiyor hiçbir söylem. Fakat özellikle marketlerde natürel, doğal yazan, işte anne eli değmiştir gibi söylemler tamamen üreticinin tüketiciyi yanıltmak için kullandığı kelimeler. Asla organik değil o ürünler. Organik ibaresinin yazdığı ve sizin daha fazla para vererek aldığınız o ürünlerde de en azından bir şüpheye düştüğünüzde ya da bir sorun yaşadığınızda Tarım Bakanlığı tarafından bir muhatabınız var. Yani şikayet ettiğinizde sizin bir muhatabınız var ve o zincirin yani mühürlenmesine kadar giden bir serüven bu. O yüzden en azından buralardan alışveriş yapmayı ya özen göstermek çok önemli.
Evet. Şimdi en son Almanya'da çaylar.
Hı hı.
Şu var ya en çok tükettiğimiz.
Evet.
Sabah kahvaltıda başlıyoruz. Gidiyorum ofise. Ne içersin? Hatta sormuyorsun. Çaylar gelsin diyorsun.
Evet.
O, gördünüz değil mi?
Evet.
Almanya'dan hepsi iade edildi.
Evet, iade edildi.
Mesela bu çayları Türkiye'de böyle rahat rahat içebilir miyiz?
O geri dönenler var ya aslında en iyi ürünler.
Sen doğru konuş, Elazığlısın yani.
Evet, ya doğru konuşuyorum. O geri gidenlerin kadın kolları başkanı.
Bir de Elfed'in kadınlar başkanısın. Aman ha sakın.
Ben zaten organikçiyim zaten. O gidenler en iyileri. Yani şöyle olur.
Hı hı.
Bir çay üretiliyor ya da nar üretiliyor. Birinci sınıf yurt dışına ihraç edilir.
Hı hı.
İkinci sınıf piyasa içerisinde gider. Üçüncü sınıfta meyve suyu veya marmelat tarzı şeye dönüşür.
Anladım.
O gidenler bile geri geliyorsa biz burada yediğimizi bir değil 100 defa düşünmemiz gerekiyor. Bence yemesek daha iyi şeyine geliyoruz.
Ben de onu diyorum. Yemeyelim, içmeyelim.
Ben de diyorum. Daha iyi. Çünkü zehir. Yani yediğimiz her şey zehir. Yani bugün yine söyleyeceğim bunu. 15 tane ilacın atılıp ağaç, yani bir elma ağacına 15 tane ilaç atıyoruz. Fakat yine de böcekleri öldüremiyoruz. Çünkü artık onlar bile bağışıklık kazandı.
Şimdi görmüşsünüzdür. Japonya'da marketlerde diyelim ki maydanoz alıyorsunuz, soğan alıyorsunuz. O üreten çiftçinin adı, sanı, adresi yazıyordu. Fotoğrafını bile koymuşlar.
Evet, yani bu telefonu alıyorsun yazıyor ya burada, bunu kim üretmiş? Enes üretmiş. Kim üretmiş? Ayşegül Hanım üretmiş bunu. Ya bu domatesi kim üretti? Ya domates yazıyor orada, çiftçinin adı yazıyor. Belki bir şey soracaksındır yani. Aç sor. Veya git onun çiftliğine git gör diyor. Sicili belli. Şeceresi belli. Soyu belli. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.